Evet, yavaş yavaş evet yavaş, yavaş. evet yavaş arkadaşlar yavaş sol taraftaki kadın heykel grubunun elinde tuttuğu başak evet. demeti Anadolu'nun verimli topraklarını eee ağlar vazette gördüğümüz kadın Atatürk'e olan yasını Evet ilan başlatıyoruz. Başlıyoruz. Gidmemiz lazım. Evet. Evet. Aynı zamanda sol taraftaki kule Mehmetçik Kulesi olarak adlandırılmakta. Sola doğru gidiyoruz. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. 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 何 5 Kasım 1918'de Mustafa Kemal Paşa Mersin'e geldi ve ilk kez Mersinleri toplayarak artık vatanımız için mücadele etme zamanının geldiğini söyledi. İşte biz bunları doğru anlatabilmek için Erdemli Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bu programda bin tane çocuğumuzu Anıtkabir'e getirdik ve Atatürk gerçeğini, Atatürk'ün neler söylediğini, Atatürk'ün nasıl bir lider olduğunu, nasıl bir ilkeleri olduğunu anlatarak gülümseyen Mersin'in temellerini atıyoruz. Onun vizyonunu, onun devlet adamlığını gelecek kuşaklara aktarmak adına Erdemli'den bin tane öğrencimizle birlikte atamızın huzurundayız. Kızıl Elma yolunda ilerleyen Türkiye Cumhuriyeti Devleti Atatürk'ün ilkelerine sahip çıktığı müddetçe inşallah Kızıl Elma hedefini de yakalayacağımızdan bizim zerre kadar endişemiz yok. Gençlerimiz onun için buradalar. Gençlerimiz onun için anıt kabirdeler ve atalarının huzurundalar. Çok mutluyum. Atamızın yattığı yerdeyiz. Gururluyuz. Yüzüncü yılında burada olmaktan gurur duyuyoruz. Bir defa geliyorum ve çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Milli Eğitim Müdürümüze ve Mükerrem Tolga'ya çok teşekkür ediyorum. Adamın yanına geldiğim için kalbim sevinçle dolu.